Tarihteki en ölümcül salgın hastalıklar neden ortaya çıktı ve nasıl sona erdiler? Gezegenimizin her köşesini diğer canlılarla paylaşıyoruz. Bunların arasında mikroskobik ölçekte olan bakteriler, mikroplar ve virüsler de var. Aralarında yediklerimizin oluşmasını sağlayanlar ve bize yardımcı olanlar da bulunuyor. Ancak sonumuzu getirebilecek olanlar da. Şu anda bile vücudunuzun üzerinde, ellerinizde ve ağzınızın içerisinde kötü huylu bakteriler ve mikroplar var. Örneğin ölümcül stafilokok bakterisi taşıyor olma ihtimaliniz %25. Bu bakteri size zarar vermeyebilir fakat bir başkasından alırsanız hayatınızı kaybedebilirsiniz. Bağışıklık sistemimiz ve günümüz tıbbının imkanları çoğu zaman bizi korumaya yeterli oluyor. Ancak bu mikroorganizmalar bizden çok daha uzun süredir dünyada yaşıyor ve dayanıklı olup soylarını devam ettirmek konusunda bizden daha kararlı ve istikrarlı görünüyorlar. Elbette insanoğlunun hayatta kalma azmi de küçümsenemez. Büyük kayıplar verilse de insanlık bugüne kadar başına gelen en korkunç salgınları atlatmayı ve türünü devam ettirmeyi başardı. İşte insanlık tarihini şekillendiren en ölümcül salgın hastalıklar. 1. Antoninus Galen salgını. Milattan sonra 165 ile 180 yılları arasında Roma İmparatorluğu'nda yaşanmış olan ve Doğu seferlerinden dönen askerler tarafından getirilmiş salgın bir hastalık olan Antoninus, günde 2000 kişinin ölümüne neden olmuş bilinen ilk büyük vebadır. Araştırmacılar yaşanan hastalığın çiçek ya da kızamık olduğundan şüphelenmiş olsa da gerçek sebebi hala belirsizliğini korumaktadır. Salgın Roma İmparatorları Lucius Verus ve Marcus Aurelius Antoninus'un da hayatını kaybetmesine sebep olmuştur. İmparatorluk toplam nüfusunun %30'unu yitirmiştir. 2. Justinian vebası. 541 yılında Konstantinopol'de İmparator Justinian tahta otururken Avrupa'da başlayan bir salgın önce Mısır'a, oradan Filistin'e, Suriye'ye ve oradan da Anadolu'ya ulaştı. Justinian Konstantinopol'a tüm giriş çıkışları kapattıysa da salgın hastalık askeri birliklerinin şehre getirdiği malzemeler arasında yer alan fareler yoluyla girdi. Farelerin tüyleri arasına gizlenen ve 1 milimetreden küçük olan Xenopsylla isimli uçucu bir böcek midesinde Pasteurella pestia denen ölümcül veba bakterisini taşıyordu. Bu böcekler uçarak çevrede bulunan diğer farelerin tüyleri arasına yerleşip hızla üredi.
İnsan vücudunun herhangi bir noktasına konup ısırarak veba mikrobunu aktaran böcekler hastalığı bulaştırdıkları kişilerin birkaç gün içerisinde ölmesine neden oldu. Bir hafta içinde veba şehirde hızla yayıldı ve ölümler başladı. Sarayın çevresi askeri birliklerce karantinaya alındı. Başlangıçta günde birkaç yüz olan ölü sayısı kısa süre sonra binlere ulaştı. Mezar yerleri dolunca ölüler denize atılmaya başladı. Hastalık normal seyrini sürdürdü ve zamanla kendiliğinden yok oldu. Ancak o zamana kadar dönemin en kalabalık şehirlerinden olan Konstantinopol nüfusunun %40'ını kaybetti. Salgın iş gücü ve asker sayısını kaybeden Bizans'ın zayıflamasına ve saldırılara açık hale gelmesine neden oldu. Bu durum Avrupa tarihini kökten değiştirecek gelişmelerin yaşanmasına vesile oldu. 3. Kara Veba. 1346 ile 1353 yılları arasında meydana gelen Kara Veba salgını 75 ile 200 milyon arasında insan öldürdüğü düşünülüyor. Tam sayıları bilmek mümkün olmasa da özellikle Avrupa nüfusunun bu yıllarda %30 ile %60 oranında azaldığı belirtiliyor. Yaşanan kıyım sonrası toplumda Tanrı'nın ve kilisenin sorgulanmasına sebep olan Kara Veba salgınının dinde reformun ve hayatın pek çok alanında Rönesans'ın başlamasının başlıca nedenlerinden birisi oldu. 4. Amerikan yerlilerinin su çiçeği ile karşılaşması. 15. yüzyılda Avrupalılar yeni dünyayı keşfetti. Amerika kıtasındaki yerliler ile temas eden Avrupalı kaşifler, beraberlerinde getirdikleri virüs ve bakterileri buradaki insanlara bulaştırdılar. Su çiçeği halihazırda Avrupa'nın 1/3'ünü öldürmüştü. Ancak bağışıklık sistemleri Avrupalılar gibi gelişmemiş olan ve ilaçları da yetersiz kalan Amerika yerlilerinin hiçbir şansı yoktu. Milyonlarca insan öldü ve o dönem yerli nüfusunun %90'ı yok oldu. Bu durum Amerika kıtasının Avrupalılarca kolonileştirilmesini son derece kolaylaştırdı. 19. yüzyılın başına kadar toplamda her iki Amerikan yerlisinden biri Avrupa'dan gelen hastalıklar nedeniyle öldü. 5. Kokolisli salgınları. 16. yüzyılda Yeni İspanya adı verilen bugünkü adıyla Meksika olan bölgede birkaç farklı hastalığın aynı dönemde oluşmasıyla yaşanmış salgın felaketi Kokolisli salgınları olarak anılıyor. Bugün yapılan incelemeler sonucunda balıklarda bulunan Salmonella bakterisi salgınların 1520-1576 yılları arasında toplamda 15 milyona yakın insanı öldürdüğü, Maya uygarlığı için sonun başlangıcı olduğu ve yıllar içerisinde günümüz Venezuela'sından Kanada'ya kadar yayıldığı sanılıyor.
6. 7 farklı kolera salgını. Uygarlık tarihimizde 7 büyük kolera salgını yaşandı. Ancak bunlardan en ölümcül olanı üçüncüsü olan ve 1852 ile 1860 tarihleri arasında meydana gelen salgındı. Koleranın başlıca sebebi içme sularının kirlenmesi, ancak sebebin bu olduğu üçüncü salgına kadar anlaşılmadı. Uzun dönemler boyunca insan dışkıları ve atıkları aynı zamanda içme ve pişirme için kullanılan su kaynaklarına döküldü. Bunun büyük bir felaket haline geldiği yer ise o tarihlerde Hindistan oldu. Bugün bile dünyanın en kirli nehirlerinden biri olan Ganj Nehri 2011'de yapılan bir çalışmaya göre 100 mililitresinde 1.1 milyar dışkı bakterisi barındırıyor. Bu oran içerisinde yıkanabileceğiniz en kötü suda olması kabul edebilecek oranın 500 bin katıdır. Hindular bu nehirde yıkanmanın kutsal olduğuna inanıyor ve günlük işlerinde nehir suyundaki azami şekilde istifade ediyorlar. Bu nedenle kolera bu bölgede sıklıkla karşılaşılan bir hastalık türüdür. Ne var ki 19. yüzyılda yaşanan büyük salgın ile kolera tüm Hindistan'a, oradan Afganistan'a ve Rusya'ya yayıldı. Resmi kayıtlara göre sadece Rusya'da bile 1 milyon insanın ölümüne neden olan salgın oradan Avrupa'ya ve Afrika'ya kadar son olarak da Amerika'ya ulaştı. Kolera bulaşan her 5 kişiden birinde tehlikeli derecede ishal görüldüğünü gözlemlendi. Hızla tedavi edilmezse bu kişilerden yarısı hayatını kaybetti. 7 kolera salgınında toplamda ölen insan sayısı tam olarak bilinmese de bunu milyonlarla ifade etmek çok mümkündür. Üçüncü salgın ile doktorlar koleranın nedenini buldu ve o tarihten sonra içme suyunun arıtılması ve kaynatılması gerektiği bilgisini dünyada yaydı. 7. Üçüncü veba salgını. 1855 ile 1859 yılları arasında Çin'de başlayarak dünyaya yayılan ve sadece Çin'de ve Hindistan'da bile 12 milyon insanın ölümüne neden olan bu salgın, Justinian vebası ve Avrupa'nın kara vebası ardından 3. veba denildi. Etkileri bir asır kadar süren salgın Amerika kıtasına uzak doğudan gelen farelerle taşındı. Daha önceki vebalardan farklı olarak ilerlemiş olan tıp bilimi bu hastalığın incelenmesine ve tedavi edici ilaçlar oluşturulmasına imkan sağladı. Bunların arasında antibiyotikler de geldi. 8. Birinci Dünya Savaşı sırasındaki tifüs salgını. 1914 ile 1918 yılları arasında tifüs bakterisini taşıyan bitlerin neden olduğu salgın, savaşın beraberinde getirdiği bir olguydu. Avrupa ve Asya'da 25 milyon kişi hastalandı ve özellikle Sovyetler Birliği ülkelerinde 3 milyona yakın insan hayatını kaybetti. Batılı ülkeler salgına neyin neden olduğuna daha hızlı anladı ve bitlerden kurtulmak üzere önlemler alındı.
Doğu ülkeleri ise daha geç önlem aldı ve bu nedenle dünyanın bir kısmında çok daha fazla insan hayatını kaybetti. 9. 1918 İspanyol gribi salgını. Birinci Dünya Savaşı'nı takip eden yıllarda 500 milyon insana bulaşan H1N1 enfluenza virüsü neden olduğu yüksek ateş ile dünya genelinde 50 ile 100 milyon arasında sağlıklı insanın ölümüne neden oldu. Bu sayı 1. ve 2. Dünya Savaşlarında ölen insan sayısının toplamından kat kat daha fazladır. Bu virüsü diğerlerinden ayıran şey saldırdığı bünyenin bağışıklık sistemi ne kadar güçlüyse ateşin de o kadar yüksek meydana gelmesiydi. İspanyol gribi tarihteki en büyük felaketlerden biri olarak kayıtlara geçti. 10. 1957 Asya gribi salgını. Çin'de başlayan influenza A virüsünün ördeklerle mutasyona uğrayarak insana geçen bir hastalık olduğu düşünülüyor. Asya gribi olarak adlandırılan hastalık 4 milyona yakın insanın canına mal oldu. Aynı bulunan bir aşı ile salgının önüne geçildi. Bir yıl içerisinde 40 milyon kişi aşılandı. Asya gribi kitlesel aşılanmanın önemini ve etkisini gösteren en önemli örneklerden biri haline geldi. 11. HIV, AIDS virüsü. 20. yüzyılın ortalarında maymunlardan insana geçtiği anlaşılan HIV virüsünün saptanabilen ilk örneği 1959'da Kongo'da görüldü. Ne var ki teşhisi ve adı ancak 1980'lerde konuldu. Son 30 yılda 36 milyon insanın hayatına mal olan virüsü kesin tedavi edilebilecek bir çözüm hala bulunmuyor. Sadece önlem almak ve hastalığa yakalandıktan sonra ömür boyu ilaç tedavisi kullanmak gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.